Evet sevgili anne ve anne adayları, bugün ilk on iki haftadaki kanamalarla ilgili bir video çekmek istedim. Çünkü çok fazla bana bu konuyla ilgili soru soruluyor. Evet, ilk on iki haftadaki kanamaların yüzde doksanı aslında yerleşme kanaması. Ama yüzde onluk kısmı düşüğü bize haber veriyor. Peki biz ne yapıyoruz düşüğü önlemek için? Genellikle progesteron iğneleri ya da vajinal jelleri ya da vajinal hapları ya da ağızdan kullandığımız bazı progesteron hapları var. Peki bu progesteron ne yapıyor? Gidip oradaki damarındaki kanamayı durduruyor mu? Hayır, durdurmuyor. Aslında öyle bir bizim amacımız da yok. Çünkü kan akımını biz bozmak istemiyoruz. Peki ne yapıyor bu progesteronlar? Normalde rahim düz kas dokusu. Kendisinden kanadığını anladığı için rahim kendini kasıyor. Çünkü kanamayı durdurmak amaçlı refleks olarak kendini kasıyor. Peki biz progesteronlarla ne yapıyoruz? İşte bu kasılma olmasın, içerideki bebek dışarıya atılmasın, buradaki kanama kanarsa kanasın. Bazen hastalarımız on ikinci hafta hatta on yedi on sekizinci haftaya kadar bile kanayabiliyor. Amacımız kanamayı durdurmak değil. Amacımız rahmin kendini kasmasına engel olmak. İyi günler.